Ben demir ve demir dışı metal ihracatçılarımızın toplantısına ilk defa geldim. Yani ödül toplantısına. Bu gece de çok güzel bir gece, anlamlı da bir gece. Dünya Kadınlar Günü'ne de denk getirmişler. Toplantıya katılanların yarısı kadın. Yani bu çok hoş bir şeydi.
Bugün demir ve demir dışı metaller sektörümüzde başarılı ihracatçılarımızın başarılarını taçlandırmak vesilesiyle bir araya geldik. yirmi dört kategoride ödüllerimizi verdik. Ayrıca İ M İ B'in endüstriyel tasarım yarışmalarında metal kategorisindeki ödüllerimizi de takdim etme fırsatı bulduk.
on dokuzuncusunu düzenlediğimiz İhracatın Metalik Yıldızları ödül töreni yirmi dört farklı kategoride düzenledik. Başarıyla tamamladık.
Evet, bu gece ihracatımızı taçlandırdık. Ödül törenimizde iki bin yirmi üçün ihracat ödüllerini takdim ettik. Sayın Bakan Yardımcımız, Tim Başkanımız ve değerli İDDMİB Başkanımızla beraber bizler de firma olarak yapmış olduğumuz ihracatla hem sektöre hem ülkemize katkı sağlamaya devam ediyoruz. Buradaki başarılarımız için önce çalışanlarımıza ve tüm ekibimize teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi üçü bugün kutladık. Türkiye ihracatının İstanbul Demir ve Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nin en başarılı ihracatçılarını kutladık. Ben de armatür sektörü temsilcisi olarak burada sektörümüzdeki ihracatta başarılı olan firmalara kendi firmam da dahil ödül takdim ettim.
Bu akşam mutfak sektörü olarak biz de buradaydık TÜSİD Derneğimiz olarak. Aynı zamanda ben TÜSİD Derneği'nin de başkanıyım. Yaklaşık on altı tane firmamız bugün mutfak sektöründe ihracatın metalik yıldızlarında ödül aldı. Bu çok büyük bir rakam bir sektörde on altı tane firmanın ödül alması.
Bu geceye emek veren başta Sayın Çetin Başkan, değerli yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz. Bu tip organizasyonlar ihracatçıyı motive eden, bir yönüyle önümüzdeki süreçte daha başarılı işlere yapmasına neden olan çalışmalar.
Gayet güzel bir törendi. Biz de bu etkinliğin bir parçası olmaktan çok mutluyuz ve gururluyuz.
Evet, bugün iki bin yirmi üç İhracatın Yıldızları Ödül Töreni'nde İstanbul Demir Demir Dışı Metal İhracatçılar Birliği olarak yirmi dört tane kategoride ilk üçlerimizi taçlandırdık. Gerçekten firmalarımızın kendi işlerinde rekabet yaptığı, sektörlerimizin kendi işlerinde bir sinerji yarattığı güzel bir ödül töreni oldu. Firmalarımızın hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına layık bir şekilde çalışarak, dünyada ayak basmadık nokta bırakmadan yedi yirmi dört çalışarak ihracatımızı belli bir seviyede tutmayı başardılar.